Bir de domuz eti meselesi var. Domuz eti niye yasak diye soruyorlar çoklukla.
O biz mezhepten başlayalım, boş ver. O bir satırlık bir cevaptır yani domuz eti meselesi.
Bir satırı söyleyin.
O cevabı verin, sonra mezheplere dönelim hocam.
Ha, domuz eti neden yasak olduğunu tıpçılara sormak lazım aslında. Onun hikmetini onlar bulurlar. Ama Allahu Teala domuzu yasaklıyor, hayvanı yasaklıyor. Tıpkı Semud kavmine deveyi yasaklaması gibi yani.
Yasakladığı gibi.
Dolayısıyla bu bir hikmet ama <coughs> hikmetini sayacak olursak sayarız burada yani.
Yani bir sürü nedeni var.
Var tabii.
Zaten şeyde de yasak. Yahudilikte de yasak.
Yahudilikte.
Tabii. Yasak. Hemen hemen bütün dinlerde yasak.
Peki hocam son bir şey daha soracağım. Oradan da bu mezhepler meselesine geçmek istiyorum. Benim takıldığım konudan bir tanesidir o çünkü. Niçin bütün bugün tek tanrılı dinler diye bildiğimiz dünyada yaygın olan, özellikle Asya'nın, Doğu Asya hariç yaygın olan dinler hep aynı bölgeden çıkıyor? Niçin hepsi Arap Yarımadası'ndan çıkıyor?
Sor.
Niye?
Sor.
Sordum.
Konuşuyoruz mu?
Evet.
Konuşuyoruz tabii, yayındayız.
Canlı yayında mıyız? Ben bilmiyorum. Ha. İnsanlığın medeniyeti Arabistan'da, Mekke'de olmuştur. Hazreti Adem Mekke'de yaratılmıştır. İlk aile, ilk kültür, ilk mabet orada başlamıştır. İnsanlığın merkezi Mekke'den yayıldığı için ve çoğunlukla problemlerin çoğu bu bölgedeki insanlardan olduğu için, medeniyetin başı olduğu için Allahu Teala peygamberlerin Kur'an-ı Kerim'de var olan peygamberleri göndermiş. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmeyen birçok daha peygamber vardır diyor Allahu Teala. Nisa suresinde Peygamberimiz de diyor ki sana peygamberleri anlattım. Velem naksusum aleyk. Anlatmadıklarım da var diyor. Bunların rakamını biz bilmiyoruz. Ne kadardır?
120 bin diyen var.
Ha, o bir tahmini. Fakat şu bir gerçek ki Kur'an-ı Kerim'e göre Allah diyor ki sana anlatmadığım peygamberler var diyor. Tarihini. Ha bu 28 peygamber örnek olarak Orta Doğu'dan çıktığı için insanlığın kültürü, medeniyetin yürüyüş hattı burası olduğu için buradan peygamberler gelmiştir efendim.
Hocam Nebi ile Resul'ün farkı nedir?
Nebilerle Resul'ün farkını yanlış anlatıyorlar. Fatih Bey, Murat Bey'in sorduğu şeyi anladın, soruyu. Nebi haberlendirilen ve haber veren demektir. Resul elçi demektir. Resul peygamber dediğimiz mesajında hata yapamaz. Allah ne vermişse ona elçi olarak onu iletmek mecburiyetindedir.
Aynen aktarır.
Tıpkı bizim elçimiz mesela Amerikan elçisi, büyük elçisine Reis Cumhur mektubunu veriyor, mesajını veriyor, gönderiyor. Oraya müdahale edebilir mi elçi? Edemez. Peygamber de kendisine verilen ilahi mesaja ilave yapamaz. Olduğu gibi belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Rabbinden sana indirileni tebliğ et der buna. Nebi Gerektiğinde nebi sıfatıyla hata yapabilir. Örneğin Tahrim suresinde Allahu Teala 1. ayetinde Peygamberimiz yanlış fetva vermiştir. Allah'ın helal kıldığını kendine haram kılmıştır. Allahu Teala sorguluyor onu. Lime tuharrimu ma ahallallahu lek? Ya eyyühen nebiyyü diyor. Benim helal kıldığımı nasıl haram kılarsın diyor şeyde. Dolayısıyla nebi şöyle söyleniyor. Kitabı olan olmayan, Resul ise kitabı olan diye söylüyorlar. Yanlıştır bu. Çok yanlıştır çünkü Hz. İsa'nın Beşik'te konuşmasını verirken ayeti kerimede Ataniyel kitabe ve cealeni nebiyya diyor. Bak bana kitap verdi ve beni nebi kıldı.
Verdiğiniz
Bak kitabı var. Nebinin de kitabı var. Bunu yanlış anlatmışlar bize. Bu kitaplarda çok geçer maalesef.
Yani Resul Büyükelçi, Nebi Konsolos falan gibi bir şey mi oluyor?
Yani öyle bir şey değil de Nebi haberle ilgilenen, haber veren, haberi alan manasına gelir.
postacı.
Evet ama Resul ise elçi manasına geliyor. İlahi alemden bu aleme, beşeri aleme seçilen elçi anlamına geliyor.